Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin.
Enfusena.
Ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize acımazsan biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. O zaman çocuk tövbeyi sevecek.
Evet.
Tövbe etmenin güzelliğini bir hayatla bütünleştirdiğinde o onun kalbinde daha böyle kavi olacak, daha sağlam olacak.
Evet.
Hazreti Adem aleyhisselam gibi Allahu Teala'ya yönelmenin kıymetini idrak edecek çocuk. Çocukta bir idrak şuuru oluşacak. Hazreti Adem aleyhisselam nasıl tövbe ettiyse o düştüğünde, çocuk da düştüğünde, biz de düştüğümüzde, bir yanlışa saptığımızda Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Allah'a yönelmenin güzelliğiyle biz inşallah tanışmış olacağız.
Ve Hazreti Adem Aleyhisselam'ın diliyle bir yakarışta bulunmuş olacak.
Yakarışta